Evet çocuklar, bir başka soruyla hemen karşınızdayım. A B C ve A R M eş eşkenar üçgenlermiş. Yani her bir iç açısı altmışar derece ve her bir kenar uzunluğu da aynı. C A M açısı otuz derece, yani şu açının otuz derece olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda G F uzunluğu altı kök iki verilmiş. Buna göre çevre A B C nedir? Şimdi bakın, bunlar birer ağırlık merkezi olduğuna göre şöyle çektiğimde bunları otuz otuz ayırmak zorunda. Yine aynı şekilde bak buradan da şöyle çektiğimde bunun da otuz olduğunu biliyorum. Burası da otuz ve dolayısıyla bu açının doksan derece olduğunu bulduk. Eş, eşkenar üçgen olduğuna göre burada A G ile A F uzunlukları birbirlerine eşit. Yani ikizkenar dik üçgen oluştu. Hipotenüs altı kök iki ise her bir şurası altı ve altı. Dolayısıyla aşağıya doğru indirdiğimde ise bunun üç olduğunu buluyoruz. Yani A kök üç bölü iki eşittir. Bir kenar uzunluğunun kök üç katının yarısıydı. Ee, yükseklik dokuz birim yani şurası. Dolayısıyla A kök üç eşittir on sekiz olup A değeri on sekiz kök on sekiz bölü kök üç. Kök üç ile genişlettim. on sekiz kök üç bölü üç oldu. Yani bu bir kenar uzunluğu altı kök üç oldu. Dolayısıyla çevre üç tane altı kök üçün çarpımı on sekiz kök üç birim olarak bulunur. Yani doğru cevabımız E şıkkı.